Şarmişta, sen dans etmeyecek misin?
Ben dans etmeyi bilmiyorum. Geliyorum.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.
Çabuk gelin. Lütfen, lütfen.
Ha? Neden bir yere mi gidecektin?
Hayır. Bizi çağırıyorlar.
Hey sus sus. Ben daha havaya yeni girdim. İzin ver. Biraz da karakterime gireyim ha? Çok güzelmiş burası. Çok güzel. Hı. Biraz eski ama güzel.
Ah, olamaz.
Aa, gelin lütfen.
Hadi yürüsene.
E, bu taraftan.
Ama sen beni dinlemiyorsun. Bu iş senin için biraz zor olacak. E tamam bir bakalım. E sonra... Hey, hey çocuk nereye gitti?
Ah.
Ah.
Siz kime bakmıştınız?
E, be, ben... E...
Hey büyük anne, Bay Şarkar. Evinize bakacak.
Ah, merhaba.
Merhaba.
Büyük anne, ona evi göstersene.
Aa, tabii.
Ha, buyurun.
<laughs> Hadi gelin, buyurun, buyurun.
Evet.
Sen neden? Omi.
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? O mu getirdi? Onun ilgilenmesi gerekiyor.
Omi anneannemin karşısına çıkamaz. Zaten buraya komiser olarak gelmişti. Biri onu görürse planımız suya düşer.
Doğru ya, unutmuşum.
Biri seni görmeden önce hemen gitmelisin. Hadi.
Tamam. İyi şanslar Lucky. Şarkar'la sen ilgilen. Görüşürüz.
Akıllıca.
Senin gibi bir aptalla çalışınca tetikte olmak şart. Şimdi git babaanneyi çağır.
Sen anneannenle ilgilen.
İyi. Bu antikayı sen getirdin. Saçma sapan sorular soruyor.
Ah işte şuraya bakın. Burası bizim oturma odamız. <laughs>
Hmm.
Deli bu adam, deli.
Aslında tarih profesörü olarak bir şeyi anlayamıyorum. Neden bu odaya oturma odası deniyor? Yani diğer odalarda oturulmuyor mu? Banyoda oturulur, yatak odasında oturulur. Hepsi oturma odası olmalı. Hepsinde oturuluyor.
Of, ne saçmalıyor bu?
Hepsi oda. Ha? E, bir şey mi dediniz?
<laughs> Hayır.
Ha, bana öyle gelmiş.
Yemin ederim bu adam deli. Hakkında ne bilmem gerek.
Sana söylüyorum büyük anne.
Eğer biri seni tanırsa bütün planımız suya düşer. Sen bekle, ben ilgilenirim.
Ben tarih profesörümden her şeyin detaylarına bakarım.
E, şey alanı
E, e, toplam alanı ne kadar acaba buranın?
e, bin altı yüz metrekare.
bin altı yüz metrekare demek. Aa.
<laughs> Evet.
İsterseniz halıları anlatayım.
Aslı öğrenmek isterim. Ne kadar halı var? Hı?
Bay Şarkar, evi alacaksanız alın. Bizim ziyan edecek zamanımız yok.
Hey! A, a,
A- ama, ama bu da ne? Böyle mi konuşulur hiç?
a, yo yo o çocuk işte. Hey çekil.
Çocuk ama hani konuşmasını da bilmesi gerek. Ben Bay Şarkar. Evinizi çok beğendim Bayan Boz.
Aa,
Çok güzelmiş. <laughs> Bu evde Bengal havası var. <laughs> Çok güzel.
hadi verin. İki.
İki mi? E, ne ikisi?
Aha. Ay, avans olarak yani. <laughs>
Ha ha ha, avans istiyorsunuz.
Aha.
<laughs> e, yanımda para yok ki benim.
Nasıl yani? Bu cebi deliğe mi ev satacağız biz?
Aa, hayır. Ödememi alınca paranızı verebilirim ben.
Ee, sanırım demek istediği şey e, ödemeyi tam olarak yapacakmış ama şu anda avans parası yokmuş. Değil mi?
Ha evet evet demek istediğim haftaya büyük bir ödeme alacağım. O zaman öderim diyorum yani.
A, ama iki rupiniz vardır herhalde, değil mi Bay Şarkar?
Aa var tabii.
E, versenize.
<laughs> Aa, vereyim vereyim.
Hı.
E, hemen vereyim. <laughs> Aa, avans olarak buyurun. İşte burada. Tebrik ederim Bayan Boz. İşte bu ev avansınız.
Dilenci miyim ben?
Aa, hayır anneanne, bu sadece avans, evin ödemesini sonra yapacak.
Ben yüzde ikisini istedim.
E, e, peki o zaman?
Aa, hayır evi istemiyorum. Ben gidiyorum artık.
Hey, hey!
Anlaşma iptal. Avans falan vermiyorum. Uğraşamam ben artık burada.
Ha, tamam, peki. Verin, verin. Ben de onunla adak adarım.
Aa, adayın tabii.
Ah, peki.
<laughs>
<laughs>
Haftaya tam ödeme yaparsınız umarım, ha? Olur mu?
Ha tabii efendim. Ödememi aldığım gibi hemen yaparım.
Ah, <laughs> haftaya ödemeyi yapın ama.
Ha.
Yaptığınız zaman da ben de size evin tapusunu veririm.
E, gideyim ben artık. <laughs>
Çok şükür. Artık anneannem evi satmaya çalışmaz.
Oo, kapıda antikaymış ha? <laughs> Sizin gibi Bayan Boz.
Ah,
<laughs> Aa, aa, gelin.
<laughs> gel.
Buyurun.
Şermi, Şermi buraya gel.
Bir dakika.
Ah, gel gel. Ah, bak bu beyefendi e, Bay Şarkar.
Ah.
Evimizi almaya gelmiş.
Evet, merhaba.
Merhaba.
E, o zaman konuştuğumuz gibi haftaya ödemeyi tam yaparsınız.
Aa, evet, evet.
<laughs> Ben de size evin tapusunu veririm hemen.
Tabii, olur.
Peki.
E, Bayan Boz, hoşça kalın.
<laughs>
Hey hey! Nereye gidiyorsun sen?
Ben gidiyorum. Benim görevim anlaşmayı yapmaktı. Sonra gidecektim. İşte gidiyorum.
Bir saniye. Senin işin daha bitmedi. Burada kalman gerek.
Burada ne yapacağım? Davul falan mı çalacağım?
Bak. Sen aktörsün. Neden doğaçlama yapmıyorsun?
Doğaçlama mı? Ha, bunu daha önce hiç konuşmamıştık ama. Doğaçlama için ilave ücret alırım.
Siz hala gitmediniz mi?
Aa, ba- ba- Bayan Boss, bu mahallenin tarihini öğrenmeyi gerçekten çok istiyorum.
E, bu mahallenin mi?
Ha.
Neden peki?
Çünkü ben bir tarih profesörüyüm. O yüzden bir yerde kalacağım zaman tarihi, coğrafyası, biyolojisi, kimyası her şeyini öğrenmek isterim.
Aha evet, ben size hepsini anlattım.
He.
Siz gidip törenin tadını çıkarın, olur mu?
Evet, işte bu kalmak için iyi bir bahane. Tören eğlenceli olur, evet.
Aa, e, siz durun. E, ben size tatlı getireyim.
Aa, bol bol getirin lütfen Bayan Boss. E, karnım çok aç da.
Ha, tamam, tamam. <laughs>
Büyük anne.
Bu sersemi nereden buldun sen? Hayatımda onun kadar sersem birini görmedim.
Büyük anne geliyor mu?
Babaanne geliyor mu? Size söylemiştim. Bu plan işe yaramayacak. Neden sana güvendiysem, sersem çocuk.
Babaanne.
Babaannen değil bu, ahmak.
Deli. Babaannem.
A, a, kulağımda sorun mu var? Biri bana ahmaktı ki.
Lakşya. Bu plan çok iyi.
Anne.
Bak gardiyan, burada tören yapıyoruz. Olay çıkarma sakın. Eğer olay çıkarırsan seni mahvederim.
Sen yeterince olay çıkardın zaten. Beni sevgiyle buraya çağırmıştın. Geldim işte.
Bu, bu, bu da kim?
Şşt, sus sen.
Şimdi şeref konuğum. Adağım nerede?
Nedenmiş ha? Neden sana adak verecekmişim? Sen git şurada duanı et. Sonra pederden adağını alır gidersin.
Anneanne, ne yapıyorsun? Bay Şarkar, burada olduğunu unutma. <laughs> Ne duruyorsun? İşini yapsana. Oyuna devam et.
Aa, evet, e, evet, evet. <clears throat> Evet yapıyorum. Ee, Bayan Boz, bu, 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 bu da nedir? Ee, hiç anlayamıyorum.
Aa, ben bu adamı hiç mahallede görmedim.
Evet. <laughs> Bizim misafirimiz senin gibi işte. <laughs> Ben misafirlerime çok saygı gösteririm.
Öyle mi?
Tabii öyle.
Ah. Ha, Bengali. Sen Tanrı'ya duanı ettin mi bakalım ha? Senin elinden adak alacağımı şimdi sen nereden çıkardın ki?
Aa, ba ba Bayan Boz, e, bir şeyi anlayamadım. Bu sizin komşunuz mu acaba? Ha?
<laughs>
E, o zaman neden böyle konuşuyor? Yani e, sizin e, düşmanınızmış gibi.
Bu ne Bengalli? Bu kadarcık mı? Davet ettin, oturttun, adak verdin. Gideyim mi? Ama biz misafirimiz için tam elli altı çeşit hazırlarız. Ve e, pan yemeden nasıl gidebiliriz ki? Bengalli, yirmi yıldır senin yaptığın pandan hiç yemedim.
Anneanne ne yapıyorsun? Bay Şarkar burada. Onun yanında rezil olacağız. Bak babaanne ne isterse yap.
Şimdi ona pan veririm ben.
Aa, ben sana malzemeleri getireyim en iyisi. Evet.
Ne oldu Bengalli? Yola geliyor musun sen?
Swara,
Evet Ragini, Lakşya'nın planı Paan'a ilaç koymak.
ilaç mı? Planın işe yarayacağından emin misin?
Eğer yaramazsa o Lakşya'yı çok fena yaparım. Dinle. Kapatmalıyım. Paan'ı hazırlayıp çıkacağım. Tamam mı? Aa, aa,
Hazırlaman ne kadar da uzun. Çabuk ol biraz.
aa, aa. Tamam, e, tamam anneanne, getiriyordum ben de zaten. Aslında ben hazırlayayım demiştim. Hazırlamaya başlamıştım. Ya, ya, alsana işte.
Çabuk ver, yoksa o gardiyan yine başlar.
Hey Bengalli! Benden korkuyor musun? Hala benden saklanıyor musun?
Şarkar'ın prova metni mi? Tanrım! <gasps> Bu adam deli mi? Anneannem bunu görürse bütün plan suya düşer. İyi ki görmedi. Tanrım, bizi kurtardın.
Şimdi sana nasıl güveneyim Bengalli? Ya bunun içine bir şey karıştırdıysan? Ya zehir koyduysa? Beni susturmak için her şeyi yaparsın sen.
Ne yap gardiyan?
Ah, onu sen ye. Ve bana da burada yeni bir pan hazırla. Yaprağı iyice temizle. Düzgün yap. Malzemesi bol olsun. Ve düzgünce sar, yoksa Bengalli boğazıma takılıyor.
Hı hı.
Nasıl misafirperverlik bu? Beni çağırdın, oturttun, adak verdin. O kadar.
Hı hı.
Aa Bengalli. Bizi hiç eğlendirmeyecek misin? Hadi. Ha? Neyse boş ver. Sen de artık hiç enerji kalmamış. <laughs>
Ama neden susuyorsunuz? Dans etsenize hadi.
Ne yapıyorsun? Teşekkür ederim.
Şimdi eline bir fırsat daha geçti demek. Hey Marvarili, sakın yapma.
Babaanne. Onları durdurmalıyız.
Ha, aa, ah, ah.
Onlara engel olalım.
Da.
Megali!
Ne olacak şimdi?
Bir dakika daha bekle. Eğer çok kötüleşirse...
<laughs> Hey Marvarili, niye gülüyorsun sen öyle? <laughs>
Yüzünde, yüzün tamamen kırmızı, kırmızı boya oldu. Suratın tıpkı domates soslu makarna gibi görünüyor. Bir tabak makarna.
Ya sen, senin, senin yüzünde tıpkı böyle her yerin kırmızı. Yani böyle <laughs> kırmızı yüzlü maymuna benzedin. <laughs> Kırmızı yüzlü maymun. <laughs> Hadi gel, hadi gel.
जीवन ये सुरों से सजाती, रिश्ते ये सुरों से बनाती, बजती है तब प्यार की धुन। दिलों में है प्यार भरा, सुरों से सजी है स्वरा, रागों से रची है ragini, Swaragini, Swaragini, Swaragini.
Kutlarım çocuklar. Planımız başarılı oldu. Size söyledim. İşe yarayacağını biliyordum. Mucize gerçek oldu.
Ragini, sonunda bir araya geleceğiz.
Evet Swara. Çabalarımız işe yaradı.
Lakşya.